Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynayalım. Yanımda iki kişi daha olmalıydı ama ondan bir sıkıntı olduğu için gelemedi. Adlarını söyleyeyim. Arkadaşlar birinin adı Doluk, birinin adı Ulas. Ha ben Deniz Anıl. Arkadaşlar şöyle bir hemen kurallarımız var. Arkadaşlar kamera açamayız. Arkadaşlar hangi oyunumuz daha iyiyse o oyun yorumunda ya da başka bir oyun yorumunda söyle, yani şu oyun abi güzel olmuş, bir daha çeker misiniz diye der misiniz? Ya da abi şu oyun bir tane söyle oyun var çekmediniz, oyun çeker misin? Pahalı olmazsa oyun da çekeriz. Ya da başka bir diye ya da Fortnite'da görev videosu olsun mu? Ya da Fortnite Fall Guys ya da PUBG'de modlu olsun mu? Siz ne dersiniz? Biz onu yapacağız arkadaşlar. Bir kral vezir gibi. Siz kral, biz veziriz. Ondan sonra bu üçümüzün ortak kanal. Onlar şu an meşgul olduğu için söyledim, gelemiyorlar. Onun adı da Doluk, Ulas, ben Deniz Anıl. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Kurban bayramınız mübarek olsun. Evet arkadaşlar ben de iyiyim. Peki arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kurban Bayramı'nda kaç lira topladınız? İsterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Arkadaşlar tekrardan iyi misiniz arkadaşlar? Ben gene dediğim gibi çok iyiyim arkadaşlar. Neyse bismillah deyip oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için en az sıkıntı olabilir. O yüzden özür dileriz. Takımda açtım ve 4 tane arkadaşım var. Mükemmel. Ben bir tek olacağım sanıyordum. Yani ilk el tek oldum. İkinci el iki arkadaşım vardı. Ben şimdi 3 oldu dedim de. Yani anlamadığım bir şekilde 4 oldu. Ama anlamadığım şekilde yani anlasaydım. Peki arkadaşlar hepsi oynuyor mu? Aynen. Çok güzel. Bir tanesi orada kaldı. Şu an en önde biri var. Yani bizden bile. Onlar yoksa baksana biz elendik bu arada arkadaşlar. Çünkü bu takımlı olduğu için çok şey. Şu an hepsi böyle bir o da hep yere düşmeleri lazım ki biz üçümüz geçelim. O dördüncü zaten şu an önemli değil. Üçümüz geçersek çok iyi. Geç sen de geç, öbürü de. Heh, tamam. Bizimkiler vurmadı biz. Arkadaşlar en köşeden geçeceğiz. Bu da öyle bir taktik var. Arkadaşlar taktik çok güzel değil miydi? Bakın nereye attı arkadaşlar. Buradan da geçelim. Arkadaşlar yanlışlıkla kendi arkadaşım yüzünden eğleniyordum. Eğlenmiyordum ya, o da düşüyordum belki geçe. Of arkadaşlar aslında iyi attı. Arkadaşlar nasıl dördüncü şey eleniyor mu? Yedinci kalıyor. Hadi hadi ben de geçmem lazım. Çabuk gel. Gel dostum. Geçtim. Hayır bizim öbür arkadaş nerede? Bizim öbürü nerede? Üçüncü olduk. Hadi. Ne yapıyorsun ya? Hayır ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Dördüncü kaçıncı? Tam daha sürem var. Daha hakkım var. Yes. Onların hepsi bir takımsa. Desek, o da bir takıma desek. Oley. Üçüncüyüz. Yes.
Oley. Arkadaşlar ilk oyunum olduğu için şey olabilirim böyle biraz qualified. Yani biraz böyle sessiz olabilirim. O yüzden özür dilerim. Bu sonumdaki kazandı Melek geçti ama arkadaşlar geçememiş. Yazık be ya. Arkadaşlar 10 squad, 10 takım var. Çok stresliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar daha kanalımda hiç video yok. Arkadaşlar bu videoya kanalımıza abone olup like atar mısınız? Bu videoya bir 20 like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. 20 like sizden çok bir şey istemiyoruz. Sadece 20 kişinin dokunması lazım bu butona. Ya da hesap açıp dokunabilirsiniz. 100 abone yapın arkadaşlar bu videoyu. Bak arkadaşlar 20 abone yaparsanız çok seviniriz. Wow. Ha, ama bu da nereye gitsin? Arkadaşlar su bize vulan var ya arkadaşlar. Orada şey vardı. Böyle en ortayı en üstte ortada efsanevi geliyor ama onu çok zor oluyorlardı. Gelsin. İlk nereye gitti? Buraya. Çok güzel bir sürü var arkadaşlar. 60 bubbles mı? Nasıl ha? Takımca mı? Ben alamadım hiç. Özür dilerim arkadaşlar. Hiç karşıma çıkmadığı için alamadım. Ben suda olmasını istiyorum. Ben suda bekleyeceğim. Çünkü burada bekle. Burada başlaması lazım. Ben burada başlamasını istiyorum. Arkadaşlar çok kötüyüz şu anda. Neden bu kadar kötüyüz? Acaba sorar mısınız takım arkadaşını? Aldım bir tane. Aldım bir tane daha. 6 qualified olacak. Aldım bir tane daha. Alamadık bir tane daha ya. Hadi hadi hadi. Bunda değil, bunda değil. Hangisinde ışık yanıyorsa onda. Ben şimdi anladım hangisinde ışık yanıyorsa. Ah yendik, yes. Birinci bitirdik arkadaşlar, çok güzel. Bu mükemmel bir şey. Birinci takım biz bitirdik. Bizim arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz arkadaş ekleyebilirim sizi. Oynarız beraber. Ama bak orada altın var işte, ondan bahsediyorum ben. Buna 35 takımı. Affedersiniz ama ezikler arkadaşlar. Ama başka bir takım var, bunda 36. Bu 35. Şu anda kazanabilecek bile o 48 kazanır arkadaşlar. O 40 50 olmuşlar. Ha, kesin kazanır arkadaşlar. Baksana arkadaşlar tatile gelmişler onlar, Dubai'ye gidecekler. Kazanmaları lazım. Evet son 2 3 2 hadi 1 ve kazandılar arkadaşlar bunlar bence. Evet. Ah be. 52 ile kaybettiler.
Arkadaşlar biz neredeyiz? Oradayım. Abi ben onların üstündeyim bizimkilerin. Bizimkiler galiba aynı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar baksanıza. Hep karakterleri aynı. Tek ben de onu giyseymişim. Arkadaşlar etrafa yukarı bakıyorum da hiç kurs geçmiyor. Aa, Sapanca'da yaşayan var mı? Sapanca'da yaşayan varsa bir like'ını alırım. Orada aynı yerde yaşıyoruz. Arkadaşlar biraz sesim böyle değişik gelebilir. O yüzden çok kusuruma bakmayın. Özür dilerim ondan sizden. Evet arkadaşlar tamam, 5 tane mi? 3 tane diye. İyi, dua edelim ki ortada dönen şey yok. 5 tane tamam. Dengeyi kuralım. Kaçalım. Ne Scott tamam. Şu anda eğlenirsin diyor. Abi sakın sakın ölmeyin, sakın ölmeyin. Arkadaşlar nasıl kurtuldum bugün? Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Feci özür dilerim. Sen de çok şeyim, yıldız. Kayan yıldız geldi arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Kayan yıldız. Ben düşünemiyorum. Benim yüzümden takımım eğlenecek arkadaşlar. Hepsi benim yüzümden. <gasps> O adam nasıl döndü öyle? Hile, hile. Arkadaşlar çok üzgünüm. Sizi yalnız bıraktım. Yalnız pardon. Hadi dayanın. 40 saniyede. Ben de dünya, ben hayata geliyorum. Aha abo biz ya nasıl ikinci, üçüncü derece? Aa bir kişi kaldı. Abo sakın elenme la. Fiko sakın. Sen bizim tek Fiko musun? Sen bu oyunun en iyisin. Oğlum Fiko hayır. Dırırın. Hayır dur. Hayır 15 saniye. Dayan, dayan takım. Dayan takım. O hiç kimse oynamıyor ama takımımız dayanıyor arkadaşlar. Evet, biz hayata geleceğiz mi? Yoksa atıldık mı? Anlamadım hiçbir şey. Evet arkadaşlar bitti. Murat abi. Yes arkadaşlar. Hepimiz eğlendik ama takımımız kendi hayata devam etti. Yes. Nasıl final mi şimdi? Yoksa bir takım iki takım mı elendi? 4 takım. Yani final olabilir. Haydi arkadaşlar. İlk videomuz ilk günde bitsin. Ne geldi arkadaşlar? Hayır. Neyse. Demek ki iki takım hayatta kalacağız. Biri biz olacağız. Haydi takım yaparız be.
Haydi arkadaşlar en önde olalım da başka bir şey istemiyoruz. Bismillah'ı çekelim arkadaşlar, duvarınızı alalım. Haydi arkadaşlar duvarınızı alalım. Ah ben öndeyiz ama ikimiz öyle ikisi arkada. Hadi koşturun. Zıpla. Zıpla. Zıplayıverdi. Çok güzel gidiyorum ben. Takım arkadaşlarıma da başarılar dilerim. Ben ikinci gidiyorum. Ya da birinciyle eşit miyiz? Yok. O adam taktik uyguladı. Ah be takım arkadaşım. Geridesin be. Hayır arkadaşlar takımı ben temsil edeceğim. Çok güzel birinci gidiyorum. Takım temsilcisiyim arkadaşlar ben. Biliyor muydunuz? Bakın ne güzel gidiyorum. Abo arkadaşlar. Çok şanslıyım. Hayır Doles. Hayır bunu bize nasıl yapabildin? Öyle olsun Doles. Ama ben senin için kazanacağım be Doles. Hayır arkadaşlar. O arkadaşlar çok güzel geçtim. Arkadaşlar. Yes. Bitirdim birinci arkadaşlar. Yes. Hayır, hayır, hayır. Evet. Yaparsın. Senin adın neydi? İkinci olduk senin yüzünden. Üçüncü olduk senin yüzünden. Arkadaşlar çok üzgünüm. Bu da geçemezse elendik arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Hadi be. Hayır. Elendik. Bu Tones yüzünden. Dördüncü. Ya öyle olsun be arkadaşlar. İki arkadaşımız yüzünden elendik mi arkadaşlar?